Homo habilis, insan evriminde önemli bir dönemi temsil eden bir türdür. Bu tür, Homo erectus'tan önce ve Ardipithecus ramidus'tan sonra yaşamıştır. Homo habilis'in yaklaşık 2. 4 ila 1. 4 milyon yıl önce Afrika'da yaşadığı düşünülmektedir. Homo habilis ismi Latince'de "becerikli insan" anlamına gelir. Bu isim, türün araştırmacılar tarafından taş alet yapımındaki yetenekleri ve karmaşık davranışları nedeniyle verilmiştir. Homo habilis, alet kullanımı konusunda önemli bir adım atmış olabilir. Bu, hayatta kalma ve yiyecek toplama gibi günlük aktiviteler için taş aletlerin kullanımını içerir. Bilim insanları, Homo habilis'in diğer hominin türleri arasında daha büyük beyin hacmi ve daha ince kemik yapılarına sahip olduğunu belirtir. Bu özellikler, alet kullanımı ve belirli becerilerin gelişiminde önemli bir rol oynamış olabilir. Homo habilis'in yaşam tarzı hakkında daha fazla bilgi edinmek için fosil kalıntıları ve buluntuları incelenmiştir. Bu bulgular, bu türün muhtemelen ağaçlarda yaşayan diğer hominin türlerine göre daha çok yerde yaşadığını ve avcılık ve yiyecek toplama için daha fazla yerde gezindiğini göstermektedir. Ancak, Homo habilis'in tam olarak nasıl beslendiği, sosyal yapıları veya iletişim sistemleri gibi konularda kesin bilgiye sahip olmak zordur. Çünkü bu konularda eldeki kanıtlar sınırlıdır ve fosil kayıtları bazı detayları eksik bırakabilir. Homo habilis, insan evriminde önemli bir geçiş türü olarak kabul edilir. Bu tür, daha ileri evrimsel adımların temellerini atmış olabilir ve insan soyunun daha sonraki üyelerinin ortaya çıkmasında önemli bir rol oynamış olabilir.